Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Arnavut gecesine gideceğiz. Şu anda e, Bayrampaşa'dayız. Esenler'de Arnavut, Arnavut gecesine gideceğiz. Ee, şimdi bir dolmuş bekliyoruz.
Buraya gelince daha çok bakacağız. Bu Arnavut gecesi Arnavutluğun bağımsız günü ama o geçen haftaydı.
Arnavut, Arnavutlara
Bu hafta kutluyoruz. Orada öyle bir organizasyon var. Abone olun kanala. Hadi devam ediyoruz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Ee, arkadaşlar biz şimdi Bayrampaşa'dan Esenler'e geldik. Şu anda Menderes'teyiz. Ee,
Birazdan başlayacağız.
birazdan gösteri başlayacak.
Hazırlıklar yapılıyor.
Biz de şimdi çekim için alıştırmalar
Sen fotoğraf mı çekeceksin, video mu çekeceksin? Video. Şimdi kardeşine de vereceğim ya makine arada bir.
Bak.
İkiniz mi çekeceksin, sadece sen mi çekeceksin?
yapıyoruz.
İyi tamam, hadi devam edelim.
Yapalım.
Nasıl gidiyor çekimler?
Ee, güzel.
Güzel. Acıktınız mı?
Evet.
Evet.
Ben de acıktım ama yapacak bir şey yok.
Arnavut böreği olsaydı yerdim.
Anne ne zaman bitecek şu?
Kosovë për Shqipëri, gjithmonë mallet do gjen ty. Për Kosovë, për Shqipëri, Shqipërinë e dua se jam shqiptar, Kosovën e dua se jam Kosovar, Shqipërinë e dua se jam shqiptar, Tetovën e dua se jam tetovar.